Ahmet abi şairlik varmış ya.
iki bin on üçte pazar günü, ayın onunda pazar günü, te, altıncı ayın onu.
Hangi ay?
altıncı ayın onu pazar günü ayın oraya şeye gidiyor yine e, gidiyor. Orada o tarihlerde de yaz olduğu için kimseyi de bulamıyor. Herkes işinde gücünde, tarlada.
Köye gidiyor değil mi?
Tabii tabii yine köye gidiyor. Millet tarlada olduğu için kimseyi bulamıyor. Aşağı mahallede bizim bir Zehra ablamız vardı. Onlara gidiyor. O gün de hafif bir yağmur yağmış. Orada bir yemek yiyor. Yemek veriyorlar. Ondan sonra da e, tekrar geri dönüyor şeye gelmek için Suşehri'ne. Hatta onda yemek yedikten sonra bir traktör geliyor oradan. Yola diyor ki traktörün önüne çıkayım da onunla beraber diyor Suşehri'ne gideyim diye öyle şey yapıyor. Traktöre de yetişemiyor. Ondan sonra yürüyerek çıkıp e, köyden çıkıyor. Köyün karşısında bir yer vardı. Ahırları var. Muhtarın kardeşi orada karşılaşıyor onunla. Diyor ki e, usta derlerdi ona. Demirci ustasıydı kendisi. Usta diyor gitme misafirim ol diyor. Kal bu gece diyor. Yok diyor gideceğim diyor. Beni bekleyenler var diyor. Akşam namazı da olmuş o saatlerde. Durduramıyor, gidiyor. Ondan sonra muhtarın kardeşi şeye, Suşehri'nde kardeşim var benim, Yusuf isminde. Ona haber veriyor. Diyor ki baban gitti diyor. İlgilenin diye haber ediyorlar. Kardeşim de her zaman geliyor nasıl olsa diye ilgilenmiyor. Ertesi gün anneme soruyor babam geldi mi diye. O annem de diyor ki gelmedi diyor, şey yapıyor. Ertesi gün akşam kardeşim e, yanına kim alıyor bilmiyorum, hatırlamıyorum şimdi. Birini alıyor, aramaya çıkıyorlar. E, yirmi jandarma bir geldi önce. Sonra elli jandarma geldi. Sonra yüz jandarma geldi. O yüz jandarmanın geldiği günü helikopter geldi. Helikopterle falan arama yapıldı. Aradık. Çok aradık ama bulamadık. Şimdi hayvan falan yese elinde bastonu varmış. O bastonu mutlaka oralarda düşerdi. Açık arazi çünkü. İmkanı olsa da oraları çekip bir görsek, e, kaybolduğu yer, gittiği güzergahı bir görsek e, net belli olur o zaman.
Eğer öyle bir şey olsaydı mutlaka bir şey bulunurdu. Ya ayakkabısı düşerdi ya elindeki bastonu düşerdi. Bir şey, bir şekilde bir şey olurdu.
Biri kaçırmış olabilir mi?
Bir şey yok ki, malı mülkü yoktu üzerine. Kaçırma olayı zannetmiyorum.
Ya bir düşmanınız falan.
Yok, düşmanı yok, parası yok, hiçbir şeysi yoktur. Hiçbir şey yoktur üzerine. Malı da yoktur zaten. O acı bir şey.
Kaybetmekten var.
O acı bir şey. Kayıp bambaşka bir şey. Hani ölseydi mezara koyardık. Rahmetli annem vefat etti geçen sene e, iki bin yirmi bir Ocak ayının yirmi sekizinde götürdük, mezara koyduk, belli yeri. Ama babamınki öyle değil. Ben bastonunu bulsam da bir yere koysam burada derim. Ümit hissi şöyle, Allah'tan ümit kesilmez. Ümidimiz o. Belki diyorum kendisini değil de bir şeyini bulsam o da bana yetecek. Ayakkabısını, bastonunu, herhangi bir şeyini bulsam o bile bana yetecek. Bir şey, ben şimdi onun onun peşindeyim.
Ya bir sonuç istiyorsunuz abi.
Yani bir şeyini bulma peşindeyim. Afişleri e, burada benim bir tanıdığım vardı, ona yaptırdım. Ben o zaman memleketteydim. Telefon ettim. Bizim derneğimiz var. Dernekteki arkadaşlar e, İstanbul'dan başladılar. Tesislere asa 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 e, Suşehri'ne geldiler.
Sivas'a kadar yani.
Evet, Sivas'a kadar tesislere asarak geldiler onlar. Benzinliklere. O, Sivas'ta e, Koyulhisar Suşehir arası yol boyu her tarafa astık. Suşehir'in içinde her tarafa astık biz. Oraların hepsini astık afişlerini. iki bin on üç altıncı ayın onu kaybettim babam seni arıyorum. Günlerden günlerden de pazar, pazartesi günü kaybettim babam seni arıyorum. Kaybettim babam seni arıyorum. Hem okurum hem de yazarım. Ölüm bizim için olsaydı mezarın. Senin için diyar diyar gezerim. Kaybettim babam seni arıyorum.